Şimdiki konumuz bütçe kanunu nasıl yapılır? Yeni yasal düzenleme iki bin on yedi yılında geldi. E, bütçe kanunun teklifini Cumhurbaşkanı yapar. Cumhurbaşkanı bütçe kanunu ne zaman teklif ediyor? Mali yılbaşından yetmiş beş gün önce. Yani mali yılbaşı ne zaman? Mali yılbaşı bir Ocak. Yani bir Ocak'tan yetmiş beş gün önce. Bu teklif kime geldi? Meclis Başkanı'na, yani Mustafa Şentop'a. Meclis Başkanı'ndan kime gidiyor? Bütçe Planlama Komisyonu'na gidiyor. Bütçe Planlama Komisyonu'nda elli beş gün içerisinde görüşülür, karara bağlanır. Bütçe Planlama Komisyonu otuz kişiden oluşur. Görüşüldü, son şeklinde verildi. Ee, tekrar kime gideceğiz? Meclis, me-, Meclis Başkanı'na gidecek. Meclis Başkanı Genel Kurulu da oylamaya e, sunacak. Yine toplantı yeter sayımız üçte bir, e, meclis üye tam sayısının üçte biri, yani iki yüz milletvekili olmalı. Peki karar yeter sayısı nasıl olmalı? Toplantıya katılanların salt çoğunluğu ama yüz elli bir milletvekilinden de az olamaz biliyoruz ki. Eğer ki bütçe kanunu meclis tarafından kabul edilmezse iki bin on yedi değişikliği dedi ki ek bir bütçe hazırlanır. Geçici ek bütçe. Bütçe kanunu Cumhurbaşkanı'na gider daha sonra. Cumhurbaşkanı e, resmi gazetede yayınlayabilir, veto da edebilir. Dermişim, edemez. Veto edilemez. Veto edilemeyen tek kanun bütçe kanunudur. Cumhurbaşkanı tüm kanunları veto edebilirken bütçe kanunu veto edemez. Bunu unutmuyoruz. Çünkü mali yılbaşına yetişmesi lazım bu bütçenin. Bütçe kanunu Anayasa Mahkemesi denetleyebilir mi? Yargı yolu açık mı kapalı mı bütçe için? Yargı yolu açıktır. Anayasa Mahkemesi bütçe kanunu dahil bütün kanunları denetleyebilir. Anayasa Mahkemesi'nin denetleyemediği tek kanun İnkılap Kanunu'dur. Yargı yolu kapalı olan tek kanun İnkılap Kanunu. İnkılap kanunları neler? Tevhidi tedrisat, uluslararası rakamların kabulü, bazı e, işte e, elbiselerin giyilmeyeceğine dair, dair yasal düzenlemeler ta Cumhuriyet dönemimizde çıkan İnkılap kanunları için yargı yolu kapalıdır. Şimdi meclisin yaptığı işlemleri ikiye ayırıyoruz. Kanunla yaptığı işlemler, bir de parlamento kararıyla yaptığı işlemler olmak üzere. Şimdi meclisin kanunla yaptığı e, işlemleri söyleyelim. Para basılmasına karar vermek, af ilan etmek, af kanunu, milletler arası antlaşmaları uygun bulmak, bütçe ve kesin hesap işlemleri, bir ili ilçenin kurulması, kaldırılması, ad ve merkezin değiştirilmesi, milletvekillerinin ödeneklerinin belirlenmesi. Bunu meclis kanunla yapıyor. Meclisin bir de parlamento kararıyla yaptıkları var. Onları sayalım. Savaşı ilan etmek, erken seçimi ilan etmek, iç tüzük yapmak, meclis denetim uygulamaları, meclisin tatile karar vermesi, OHAL kararlarını onaylamak ve süresini uzatmak, dokunulmazlığı kaldırmak, milletvekilliğini düşürmek, yabancı ülkeye asker göndermek. Bunları parlamento kararıyla yapıyor.
Anayasa Mahkemesi sadece üç parlamento kararını denetler. Bunlar dokunulmazlığın kaldırılması, milletvekilliğinin düşürülmesi ve iç tüzük. Bu arada meclis milletler arası antlaşmaları onaylanmasına uygun bulmayı kanunla yapıyor. Bu uygun bulma kanunu deniliyor buna. Hatta Büyükşehir Belediyesi'nin kurulması kanunla, üniversitelerin kurulması kanunla, mahkemelerin kurulması kanunla, il ilçe kanunla. En son Azerbaycan'a asker göndermiştik. Bunun kararını yine parlamento kararıyla alınmıştı. Meclis yine bak, bakanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısını Yüce Divan'a sevk etme kararını parlamento kararıyla alır. Parlamento kararları için yargı yolu kapalı ama bu üç tane karar harici. Bu üç tane parlamento kararı için yargı yolu açıktır. Bunlar dokunulmazlığın kaldırılması, milletvekilinin düşürülmesi ve iç tüzük. Şunu unutmuyoruz. Cumhurbaşkanının önüne giden kanundur. Parlamento kararlarının Cumhurbaşkanı ile bilgisi yok. Parlamento kararlarını Meclis Başkanı resmi gazetede yayınlar. Özel bir tarih yoksa da yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Yayınlandığı, yayınlandığı an ta, e, yürürlüğe giriyor. Mahkeme kurulması da kanunlu oluyor, unutmayalım. Parlamento kararı için yargı yolu kapalı dedik. Kanunlar için yargı yolu açıktır. Kanunlar için yargı yolu kapalı olan tek kanun İnkılap Kanunu.